Sevgili halkım, bugün çok değerli bir davet için karşınızdayım. on dört Mayıs geride kaldı. Millet seçimini yaptı ve ben sandıkta Erdoğan'la baş başa kaldım. Artık yalnızca o ve ben varız. Sakın yanlış düşünmeyin. O parti, bu parti yok. Artık sandıkta biri birine taban tabana zıt iki farklı anlayış var. Şimdi tarafsızlığıyla dünyaya ün salmış T R T ekranlarından yüksek cesaretiyle gönüllere taht kurmuş bir kişiye sesleneceğim. Erdoğan, sana devletin televizyonu T R T'den sesleniyorum. Gel, çekinme. İkimiz de er meydanına çıkalım. Devletin televizyonu T R T'de senin istediğin gazetecilerin sorularını yanıtlayalım. İstersen halk da soru sorsun. Sen ki kendine reis dedirten, sen ki bir dünya lideri, herhalde Bay Kemal'den çekinmezsin. E, çık karşıma. Ve milletimiz onun derdini bileni de, o dertleri kimin çözebileceğini de, bu vatanı kimin sevdiğini de görsün. Varsın, kararını versin. Sevgili halkım, Erdoğan benim karşıma çıkmaya cesaret edemez. Çünkü o da çok iyi biliyor ki P K K ile masaya oturan, gizli saklı müzakereler yürüten kendisidir. Kahraman ordumuza kumpas kuranlara yol veren kendisidir. Bir milletin namusu olan ordunun kozmik odasını teröristlere açan kendisidir. on milyon düzensiz göçmeni bile isteye vatanımıza sokan kendisidir. Yabancılara el altından konut karşılığı vatandaşlık satan kendisidir. Milletin öz evladını mülteciye çeviren, bırak ev araba almayı, kira bile ödeyemeyecek duruma düşüren kendisidir. O biliyor da maalesef T R T de bu gerçekleri size göstermiyor. Bu konuşmayı T R T istediği için değil, kanunen mecbur oldukları için yayınlıyorlar. Benim güzel halkım, görün, tanıyın, bu vatanı ve bu milleti kimin sevdiğini bilin.